Depremde evini, orman yangınında eşyalarını kaybetti, talihsiz kadın iki kez yıkıldı. Hatay'da altı Şubat depremlerinde evi yıkılan Aysel Erbaş, kendi imkanlarıyla yaptırdığı yeni evine taşınma hazırlığı yaptığı sırada konutundaki eşyaları da iki gün önce çıkan yangında kaybetti.
Evi temizliyorum, hava rüzgarlı, pencereleri kapatmıştım. Arkamda tekrar kirlenmesin. Evi temizliyorum ya, yerleşeceğiz diye. Sadece mutfağın penceresini açmıştım. Bir baktım etrafım duman. Bir koştum dışarı, elimde ne telefonum var ne bir şey. Bir baktım her tarafım ateşler içinde. Her yanım. E ne yapabilirim ki? Burada iki üç fıçı su var. Eve yaklaşan kıvılcımları sadece söndürebildim. Yani çığlık atsam herkes, bütün köy dört bir yanından yanıyor. Yani kim kimi, herkes kendi canında. Sağ olsun yardıma koşanlar oldu. Vallahi bilmiyorum, kendimi herhalde dumandan zehirlendim. Sağlık ekipleri, ambulans, o büyük saha var ya, oraya indirdiler. Sağ olsun bir kaynımla itfaiye eri beni yani kolumdan indirdiler daha aşağıya kadar. Evimiz yani Temmuz'a doğru başlamaya başladık yavaş yavaş. Yani kendi imkanımız fazla yoktu. Yani oturalı içinde on beş gün, bir ay daha tamamlamadık. Artık bu böyle bir felaket yaşadık. Ne yapalım, Allah'ın takdiri, yapacak bir şey yok. Her ilgilenen, bizimle bu şeye yardımcı olana herkese teşekkür ederim.